Yani varlık bugün için de aynı şekilde düşünüyoruz. Varlık sisteminin ki ilim ve irade gerektiriyor. Bir yaratan, var eden bir kudrete ihtiyacı var. Şimdi onların dedikleri şu, niye bir tane olsun ki? Bir ekip tarafından yaratılmış olamaz mı? Bir ilah ligi düşünün mesela, onlar var etmiş olamaz mı? Sorun bütün peygamberlerle kavimleri arasında Allah Azze ve Celle değil. Çünkü bütün peygamberler dediler ki قَالَتْ لَهُمْ رُسُلُهُمْ اَفِي اللّٰهِ شَكٌّ. Allah konusunda şek yok. فَاطِرَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Göklerin yerin var edicisi. Mekkeli müşrikler de Cenab-ı Hak hususunda bir sıkıntı duymuyorlardı. Ama Cenab-ı Hakk'ın yanı sıra başka ilahtan, başka bir kutsal figürden, uluhiyetten söz etmek. Bütün mesele bu. Şimdi kanıta dayalılık dediğimiz bir ilke var. Yani Hz. İbrahim Aleyhisselam diyor ki birincisinin kanıtı var. Yani en az bir ilah olmalı ki bu alemi var etmiş olsun. Burada hepimiz hemfikiriz. Peki ikinci sadece bir varsayım. Onu nasıl kanıtlayacağız? Yani olamaz mı? İki tanrı olamaz mı? Üç böyle bir arada ama bu sadece bir sorduğumuz sorudan ibaret. Dört de diyebilirsin, beş de diyebilirsin.
Bir dayanağı yok.
Bir dayanağı yok. Ben kanıtın bittiği yerde duruyorum. Kanıt ile yürüyorum. Kanıtın beni götürmediği yere gelmiyorum. O zaman dese ki birinciyi de inkar et, edemiyorum. Çünkü kanıt var. Varlık var ve bu varlık var edeni gerektiriyor. Çünkü varlık hali hazırda ortada. O zaman en az bir var eden olmalı. Onu hakkını verdik. İkinciye de kanıtı bulursak ona da evet diyeceğiz. Ama şu ana kadar bulamadık. Cenab-ı Hak dedi ki hâzâ halkullâhi, bu gördükleriniz Allah'ın yarattıkları. Fearuni, gösterin bakayım bana, mâzâ halakallezîne min dûnih. Ondan gayrıları ne yaratmışlar? Şimdi sistemin bugün için çok daha iyi biliyoruz. En uzak galaksideki sistemsel işleyişiyle mevcut işleyişimiz her yerde aynı. Yani büyük fizikçilerin söylediği evrendeki bu yeknesaklık, bu muazzam bütünlük tek bir kudretin elinden geçtiğine, çıktığına dair bir resim çiziyor. Kavmi dediler ki, bak sen sadece bir tane diyorsun, diğer bu kadar tanrıyı reddediyorsun ya, büyük tehlike alıyorsun. Yani senin yolun dediler güvensiz, varsayımlarla bile olsa bizim yolumuz dediler, her ne görsek tanrı diye kabul ediyoruz. Bizim yol daha güvenli. Çünkü eğer tanrı ise bunlar başımıza bir sıkıntı gelmez. Değillerse zaten ziyanı yok. Böyle.
Bir tarihte bir uzak doğu ülkesinden bir hanımefendi gelmişti üniversiteye. Ha, bizim için herhangi bir şeyde Tanrı olabilir dedi yani. Şurada gitsek sizin mezarlığa, bu bizim büyük dede deseniz, artık bu da tanrılaştı deseniz biz ona da saygı gösteririz yani. Böyle her şeyden nem kapan ve her şeye uluhiyet atfetmeye hazır bir yaklaşımı güvenli sayıyorlar. Kavmin yaklaşımı bu. Ve bununla hüccet getirdiler. وَحَاجَّهُ قَوْمُهُ قَالَ أَتُحَاجُّونِّي فِي اللّٰهِ وَقَدْ أَدَانِ وَكَيْفَ أَخَافُ مَا أَشْرَكْتُمْ. Dediler ki sen korkmalısın bu tanrılardan. Çünkü hepsini reddediyorsun. Bir tane sadece diyorsun. Dolayısıyla kendini büyük bir tehlikeye atıyorsun. Biz seninkine de eyvallah diyoruz. Bunlara da eyvallah diyoruz. Görünürde makul gözüküyor. Kureyş müşrikleri de öyleydiler. Yani cinlerden bile nem kapar, onları da ilahlaştırır, onlara da sığınırlardı. وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِنَ الْاِنْسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِنَ الْجِنِّ. Diyelim ki bir yerde konaklıyorlar. Ey bu civarda hakim olan, etkin olan kim varsa işte cinler şunlar. Biz gece burada kalacağız. Müsaadeniz olursa bizi burada koruyun. Böyle bir çok parçalı bir tanrı anlayışları olduğu için bunun sahadaki karşılığı da parçalıydı. Peki Hz. İbrahim Aleyhisselam buna nasıl karşılık verdi? Dedi ki وَكَيْفَ أَخَافُ مَا أَشْرَكْتُمْ. Ben sizin o yüce Tanrı diye her ikimizin de kabul ettiği ona bu ortak koştuklarınızdan ben ne diye korkayım? وَلَا تَخَافُونَ أَنَّكُمْ أَشْرَكْتُمْ بِاللّٰهِ. Siz asıl o yegane, yani büyük ilaha onların gözünde, ona bunları eş koşmaktan asıl siz korkmalısınız. Yani onun varlığını siz de biz de kabul ediyoruz. Kureyş müşrikleri de Rabbu'ş Şiara, Şiran'ın sahibi, Rabbul Arşil Azim, büyük arşın sahibi diye üst tanrı olarak görüyorlardı. Dedi ki yani ben sizin bu iri ufaklı Allah'a eş koştuklarınızdan korkmalıyım öyle mi? Asıl siz korkun. Yüce Allah'a hiçbir deliliniz olmadığı halde bu kadar irili ufaklı şeyi Tanrı diye eş koştunuz. Siz korkmalısınız. Sonra sordu. فَاَيُّ الْفَرِيقَيْنِ أَحَقُّ بِالْاَمْنِ. Söyleyin bakayım. Siz mi daha güvende bir yolda ilerliyorsunuz? Yoksa ben mi daha güvende? Ben o üst Tanrı'ya hiçbir şeyi, o yegane Tanrı'ya hiçbir sebebi, delili olmayan bu tanrıcıkları kabul etmiyorum. Ben asıl güvendeyim. Bunun üzerine Cenab-ı Hak şu ayeti indirdi. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا, iman edenler, وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ, ve imanlarına hiçbir zulüm bulaştırmayanlar. اُولَٰئِكَ لَهُمُ الْاَمْنُ. İşte emniyet onlarındır.
Ulaike lehumul emnu ve hum muhtedun. Ve onlar hidayet üzeredirler. Ve tilke huccetuna ateynaha İbrahim'e. Bu bizim hüccetimiz. İbrahim'e biz bunu verdik. Yani Hz. İbrahim'in bu argümanını Cenab-ı Hak Allah'ın Hz. İbrahim'e bahşettiği, onun akletmesine getirip o mücadele esnasında karşı tarafa bunu kullanmasını sağladığı. Çünkü Allah'tır insana konuşurken de, biriyle cedel yaparken de hidayet eden. وَتِلْكَ حُجَّتُنَا, o nasıl bir hüccet ki? Yani kişi diyor ki ben yegane ilahtan başkasını tanımam kardeşim. Ona aman ha dikkat et başına bir iş gelir diyenlere asıl siz dikkat edin. Cenab-ı Hak'tan gayrı bir sürü nesneye, varlığa, insana ilahlık atfederken siz korkmayacaksınız. Cenab-ı Hakk'ın o bütün kuvveti tek başına elinde tutan payını, hissesini yekpare, hisse hisse pay ediyorsunuz. Siz bundan korkmuyorsunuz. Ben her şeyi ona tevdi ederken, ona hiçbir şeyi şirk koşmazken korkacağım, öyle mi? Asıl korkulacak durumda olan sizsiniz yaklaşımını Cenab-ı Hak وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا İbrahim'e عَلَى قَوْمِ, kavmine karşı İbrahim'e bu hücceti biz verdik. Sonra dedi ki nerfa'u derecatin men neşâ. Dilediğimizin derecelerini yükseltiriz. Bu argümanı getirebilmek, bu bir ilim ve hikmet neticesi. Cenab-ı Hak Hazreti İbrahim'e bunu nasip ederek onu nasıl yükselttiğini söyledi. Sonra ne dedi? وَفَوْقَ كُلِّ ذ۪ي عِلْمٍ عَلِيمٍ. Her bilenin üstünde alim olan Allah Azze ve Celle vardır.